Demişsin ben onu hiç sevmedim ki. Ayrıldık da bitsin deli mi ne ki? Bu kadar uzatmanın anlamı yok ki. Dengime göre değil delinin biri. Dengime göre değil delinin biriyim. Belki de gözünde ben bir deliyim. Sevmeyi bilmeyen bir serseriyim. Bir vefasız zalimin esiriyim. Ne hallere koydu, terk etti gitti. Ne hallere koydu, öylece çekip gitti. Kaç yıl oldu ayrıldık, unuttu gitti. Bıraktığın yerdeyim, bak ömrüm bitti. Geleceksen dön gel zalim, bak ömrüm bitti. Dengime göre değil delinin biri. Dengime göre değil delinin biriyim. Belki de gözümde ben bir deliyim. Sevmeyi bilmeyen bir serseriyim. Bir vefasız zalimin esiriyim. Ne hallere koydu, terk etti gitti. Ne hallere koydu, terk etti gitti.